Mustafa amca söyle.
Boynumuzu dipten kessin.
İnan ki aşağıdasın.
Sen boynumuzu dipten kessin.
Yok yok.
Sen bir 90 de, biz abi 100 dedik, o
Kaç dedik, kaç dedik?
80.
da 80 dedi. 80 çok az.
80 lira Mustafa abi çok aşağıda.
80 az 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 çık.
Sen çok az çık.
Söyle.
Çık çık çık.
Bu çocukların emeği
Çok az, çok az.
Çok iyi.
çoktur.
Heh,
Vallahi çok az.
Mustafa abi.
emek çok, emek emek.
Abi etin kilosu 400 milyon olmuş.
He?
Emek çok.
Etin kilosu 400 milyon olmuş.
Ya isterse 600 olsun ben.
Bu çocuk emekleri var, söyle.
Mustafa abi yap yap.
Yemin torbası 420 lira.
Çık. Sen bir 90 de biz
Çık.
Söyle.
Ya ona kaldıktan sonra gelme
pazarlık yapalım.
Emekçi
parası da dünya
Sen
insanlar ya.
belli.
90 de.
Oo hesapları yap bak. O hesabı 90'da biz pazarı bitirelim.
90 de biz 90 de.
Valla 80 çok güzel.
Yok 80 az.
Çok az, çok
İnan çok aşağıdasın.
Çok aşağıdasın.
az, çok az, çok az, çok az.
Bir de ortasını bulalım.
Gel gel. 90 de gel, 90 de
Çok az.
90 de gel.
gel.
Söyle, söyle Mustafa amca söyle, söyle.
Bu baba fazla yukarı çıktığımda boğulurum, yapmayın.
İnan ki söyle aşağıdasın.
Boğulmazsın mister.
O zaman 120.
Heh.
120.
Söyle. Söyle söyle.
Bu sefer 150'ye çıkarız bak.
90 de biz pazarlığa gelelim.
Mustafa abi hakkını ver.
He.
Sen hakkını ver, adam vermez.
Hakkını ver, pazarı bitirin.
Ama mal satıyor bak.
Gel.
Adam senin ismini de çıkarsın, çıksın.
Göster danayı, göster abi bak.
Bana göster.
Ardahan hayvanı abi.
Ardahan Çıldır'dan gelmiş abi.
Abi Hoşvanlıyız, Ardahan'dan gelmiş.
Ardan hayvanı.
Kaç kilo geliyor abi canlı?
Alt 500-600 fazla çıkmaz.
650'nin üstünde var abi. Sen aşağılara gelme.
Şey,
Kantar varsa tartarım. 5 kilo oynar.
Tartarsın abi.
ben hayvancıyım.
Tamam ben de Ardahanlıyım.
Abi duble danadır.
Ben doğma büyüme.
Boş dana değil.
Şu halime baksana, ben işi bıraktım geldim.
Tamam.
Kemik yok, dubledir.
Etli danadır etli.
Sade ettir. Jet değil, ettir.
Hadi he, lokum lokum. Kemik almayacağız.
Şöyle.
90 değil, 90 değil.
90 değil mi?
Hakkını ver alalım.
Vallahi 80 çok güzel.
Yo yo sen de.
Yok, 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 yok.
De.
90 değil, 90 değil.
Hadi 80
90 de siftah açacağız. Hadi siftahsı senden vallahi.
90, 90, 90.
81 olsun, hadi 81 olsun.
Oo, 1 lira seni kırmak.
Abi 90 üstüne çıksın.
1 lira senin canın sağ olsun.
Valla.
81 olsun.
1 lira bizden olsun baba, sana kurban olsun.
Abi bir çıkıyor abi.
Hadi.
He?
Hele 1 lira.
Nurettin abi.
80'e
Öyle değil mi benim babam?
<laughs>
vereceğim
Nurettin abi.
Bir bir çıkıyor.
79'a ver.
Sana bir şey söyleyeyim mi? O baş
Nurettin abi sen
Hadi.
taraftaki
90 üstüne çık.
Ya boş ver onları, biz bu tanışmaya geldik buraya.
düvelere 80 diyor. <laughs> Öyle öyle.
Hele bir 90 değil,
Abi biz de
Yok yok.
90 değil.
güzelimi bak 110 lira demedik.
He?
Bak 110 lira demedik.
Yani bak Tayfun abi bak inan ki sen de dostum dedi, fiyat söylemedi yani.
100 lira dedik. Vallahi çok iyi rakam verdim.
90'a hayır et bizi.
Bak abi.
Sen 90 üstüne çık.
Bak bir daha bak, bir daha.
Bak.
Bak abi.
10 sefer bak.
Abi bak. Baksın.
Bak kurban olayım bak. Sen şey yapıyorsun, sırtına vuruyorsun.
Abi hayvan alınca nereye bakıyorsunuz? Nasıl karar veriyorsun?
Ha.
Bir anlatır mısın bir?
He?
Hayvan.
Anladı bize.
Şura dolu olacak bir. Şura.
Burası. Boş mu şimdi orası?
Yok biraz
Dolu.
Biraz var.
daha.
Abi
Tamam.
Bir de vurma, sırtına vurma.
sırtına bak.
Ama
Yumurta koy
Tamam.
yazık, yazık günah yazık.
artı kellesine bak. Tamam mı?
Şimdi hayvan geri dönse bir tane tutsa
Dana 10 numara.
Dur amca anlatsın.
Ha.
abi yazık günah.
Dur alıcı o değil mi?
Alıcı o anlasın.
Buyur abi.
Alıcı konuş.
2 gündür yol geliyor.
Arka geniş olacak.
Arka geniş olacak.
He.
Tamam.
İşkembe olmayacak.
İşkembe yok bu mal.
Ya işkembesi yok abi, Allah var.
He, işkembe olmayacak.
Hiç olmayacak.
Doğru.
Sen tut tut.
Ya ben anlamam.
Sen tut o ya kurt o çok bizi kesiyor.
Yok Mustafa abi ben anlamam abi ben de. Yok abi Mustafa
Samet Yana vallahi bizi kesiyor.
Mustafa abi bizi kesti.
Mustafa abi
Çok kestin Mustafa
Çok kesiyor.
abi şey Kenar abi ben şey.
amca, vallahi çok kestin.
Mustafa abi gerçek düşüksün.
Kardeş,
Sen
Mustafa bu düve değil ama erkek mal, karıştırdın mı ne yaptın?
bak. Ben tamam. <laughs> Ben Sivaslıyım. Hayvanların içinden geldim.
Tamam amca. Senden bir Sivas Kangalı alırız. Ha, madem Sivaslısın
Ha.
Ben polis emeklisiyim.
övünüyorsun, hem de bir de Kangallısın,
Oh tam
Bakma sen benim böyle
Sivas Kangalı alırız.
yerinde.
Değil mi abi?
Tam yerinde.
Kangal 50 bin lira ama bak haberin olsun.
işten beni aldı getirdiler.
Canı sağ olsun. Benden veririm, ben paradan yana sıkıntı yok.
Vallahi işten aldım geldim.
İşten beni aldı getirdiler bu şekilde.
Samatya'da şey kenarı dün hayvanlar yoktu burada.
Doğru. Ben vallahi dükkandan çıktım.
Dün gelecektik. Dün hayvanlar yoktu.
Abi bizim
Bugün
Ha, doğrudur,
dün değil ondan önceki gece geldi. 12'de geldi.
ama çadır almamıştınız.
He.
Şey yapmadık.
İşte vallahi ben de işten aldım geldim.
Bugün vallahi şimdi Sultanbeyli'de de yerimiz var.
Onun için bir şey yapalım. Şimdi Tayfur abi şimdi bir şey yapalım.
Aynı orada da yerimiz var.
Adını koyalım.
Orada da 35 hayvanımız var, satacağız.
Adını söyle. Tayfur abi.
Şimdi onlar da getirelim ondan sonra kurban.
Abi sen de bir siftah açalım bugün. De siftah açalım, malına boyanı vur, küpe numarasını yaz git.
Tamam ben bir şey demedim.
İsmini vur git ortakları getir.
Şimdi
Ha.
Ben mesela bir siler.
abi 80 diyor. Siz
Biz 100 dedik, abi çok aşağıda. 80 diyor da.
tamam, şimdi ne oldu? Bir şey dedin mi? Yüzden aşağı bir şey düştün mü?
Bir şey vermiyor ki verelim abi.
Şimdi biz zaten 110 diyorduk, tanıdık diye Tayfun abi
81 dedim abi.
Abi şimdi
Yok.
100 dedi abi.
Amca 1 lira bak biz iki tane
Senin ismin ne?
Selahattin.
genciz, 1 lirayı
1 lira artı para değil
Selahattin.
sana kurban ederiz ya.
amca.
1
1 lira
Bir de
lira dediğin nedir
senin
medyada diyorlar mal
ya?
köpeğin olsun.
pahalıdır. Alan yok. Pahalı değil ki bunu Kars'ta tabanda alamaz o fiyatlar.
He. Aynen öyle.
Şu an
Vallahi mozik almışız şu anda 140 milyara yaylada oturuyor, otluyor. Tanesi 70 lira.
dana abi.
Bu senin tanısı ya, bu senin tanısı.
Dana bu sene daha seneye kurban olacak.
İlk Hollanda rahmetlik babam aldı. İlk Hollanda. Ondan sonra böyle bir tosun oldu.
Hoştayım.
O ufak dedikleri şeyler var ya,
Mozik.
Hı.
mozikler, o ineklere. Çok affedersin, üstüne çıktığı zaman hayvan edip düşüyor.
Bir yaşında.
Ondan sonra herkes buna döndü.
Tabii.
Tamam mı? Ben hayvanın içinden geldim. Okudum. Ondan sonra memur oldum. Gittim babamdan ayrıldım. Ama şimdi ne olduğunu görür görmez ben
Söyle amca söyle.
Bakalım.
sana söyleyeyim. Ne vereceğini, ne edeceğini. 7 kişiyi kaldırır kaldırmaz. Ama arkadaşım daha iyi bilir.
Tamam yaz. Tamam yaz.
Afendidir o, ne gerekirse söylesin.
Yetki ondaysa sabah senin kolun niye sallıyor?
Şimdi arada dostlar var. Dostları kırmasak.
Ha, salla onu salla.
Abinin kolu sallıyor.
Tut abi tut.
Abi ben bir şey diyemem abi.
Yetki buradadır, yetki burada.
Ne
Samet abi
Mustafa abi şey
sana ne bana.
hakkını ver.
Tamam, ne sana ne bana.
şimdi Mustafa abi 81 dedi.
Abi.
Ben de sana 83 dedim abi. 2 lira ben
Şimdi
Yok abi yukarıda.
vereyim.
sana bir şey diyeyim mi abi? Bu mal çok demeyle satılmaz ama az vermeyle de alınmaz.
Hiç kimse.
İş o ki iş olsun.
O başka hakkını tabi hakkını.
İnan ki Allah hiç kimse onu yerinde alamaz o fiyatı.
Hayır iş olsun. 150 desin sen 50 de iş olmaz. Koy hakkını ver, vermese yine o ayıp etsin. Ama sen hakkını söyle. Şimdi 80 bak şöyle söyleyeyim. 110 deseydi.
Güzel konuştu, haberiniz olsun. İyi söyledi.
Hayır 110 deseydi. 110 deseydi ben derdim abi sen yukarı.
İyi söyledi diyorum.
Dedi ki bak Kenan dostumdur hiç karışmıyor. Benim abimdir. Hiç karışmıyorum. Yani sana bu güzelliği yaptı. Bence sen de hakkını ver. Vermese de onun ayıbıdır yani.
Tayfur abi.
Samet abi hakkını ver.
85 abi son artık da bundan sonra.
Yok abi yok.
Abi ayrını gör.
Gel pazarlığımızı yapalım.
Evet.
Selahattin'im.
85 çok aşağıdasın abi.
Yok abi 80 verdi ben 5
Bitirelim şu işi ya.
Ben de 95 diyeyim abi sana.
lira daha fazla.
Bitirelim şu işi.
Yok abi.
Ben de 95 diyeyim sana.
Mustafa abi.
He.
85 dedim lan şu.
İyi 85.
Ben de 95 dedim.
Bir ötekileri de getirsin, onlar da bir baksın ona göre.
Ya gel siftah açacağız bugün.
Tamam mı?
Siftah açmasak bu kadar direnmeyiz.
Daha
Bismillah diyeceğiz amca, Mustafa amca.
Siftah yapak beğenmediğimiz biraz siler.
Siftah satışı ucuz oluyor, haberiniz olsun.
Ne?
Heh.
daha ucuz olur.
Siftah satışı ucuz oluyor.
Ya sorun değil.
Amca adam başı 12-13 lira düşüyor.
Sorun değil.
Yani artık para değil bu.
Bir koyun parası ya. Yani gerçekten öyle artık.
Koyun parası. Yani gerçekten koyun parası.
Nece bir tane koyun olur.
Sen gel gel.
Allah işte.
Yani kurban alıyorsun.
Gel sen gel.
Mustafa abi ben anlamam, ben şimdi şey yapayım.
Abi tut tut sen tut onu.
Yok abi ben dedim ya ben.
Abi isim
Samet'i mi arayayım?
Şimdi bunu
Samet arayacağım sana.
Tamam.
taşıyacağına
Siftahtır diye.
Tamam abi hani.
Vallahi yemin ederim Samet'in hatırına, Samet'in hatırına
Bak biz bir yere gitmedik. Her şey ona ya ona gel.
ben getirmedim.
da veriyorum 90 lira ne bana ne sana.
Ben getirince amına koyayım.
Aha.
Mustafa abi.
Hayırlı
Mustafa abi.
Bak ne diyor?
uğurlu olsun.
Hayır gör ha.
90 lira ne bana ne sana.
Bence bak Tayfun abiyi kırmayın. O paralara vermemizin imkanı yok.
Vallahi benim siftahdır diye veriyorum.
İnan ki
Ya gel vallahi
Valla sırtı.
siftahtır bir, ikinci de Tayfun abi yabancı değil diye veriyoruz.
siftadır diye veriyorum. Yemin ederim 100 liradan aşağı vermem.
Onu da söyleyelim ha.
Tayfun abi aşağıdır abi ya.
Sırtı valla sırtı.
Tut salladım salladım.
Sen ne diyorsan oğlum ben karışmıyorum.
Tayfun abi aşağıdır abi.
Abi yok tamam ya şey
Tamam dedim tamam bir sen de
Yok yok bir şey olmaz.
Tamam tut o sen
Siftahtır siftah.
sana gitsin.
Tayfun abi seni
tut sen tut.
Ya tut 90
kırmıyorum.
90 ben 85 verdim.
lira.
Tayfun abi.
85.
90 iyidir
90 lira abi.
Vallahi Tayfun abi.
90 lira.
Abi vallahi siftahtır diye
Tayfun abi.
Hala da
veriyorum.
85 verdik hakkını
Abi
Yok abi yok.
yap. Vallahi.
bak baba abi o
Tayfun abi.
85.
paraya inan ki biz vermeye
Ya doğru.
Yemin ederim
Ya
durumumuz yok.
memlekette
bak biz
Ama
vermedik.
başka yere gitmedik.
Tayfun
Tayfun abi.
Bir tane verdim kardeşim.
abinin hatırına bir de siftah olacak diye inan ki o para veririz
Tamam işte de.
Ya
Abi vallahi
ama sonradan bundan
Vallahi hatır.
bizi de sarsıyor.
üstünü verme şansımız yok.
Bizi de sarsıyor.
Yemin ederim hatır gönül için
Tamam
Siftah parası 10 TL.
yapıyorum.
İnan
biliyorum ama bizi de sarsıyor.
Hatır gönül yok.
ki adam mal ortaya da satılmaz.
Abi
85 değil vallahi.
85 çok aşağıdasın.
Vallahi 85.
sen buna
Abi inan ki çok aşağıdasın.
12 milyar 12,5 milyar düşüyor abi
bağırma.
6 kişiyiz, 6 kişiyiz abi.
hisse başı. 7 kişi dedin 12,5 milyar düşüyor.
Yok 6 kişi yani 6 kişi bir kişi bulursak.
6 kişi.
6 kişi şu anda.
Tamam ben bir kişi sana bulurum. Adamdan çok ne?
Ya yabancı bir sokmaz abi aramıza ne işin var?
Ha, al 90 lira.
85.
90 lira abi.
85
85.
90 lira vallahi
aşağıdasın valla.
85 lira.
aşağı.
85.
90 lira 90 90 90
Vallahi 85.
90 lira.
Hayır.
abi 90 90
85.
90'a tamam bir tamam 90'a
85. 85.
90
Tayfun abi.
tamam.
abi aşağıdasın
90
85 vallahi.
vallahi aşağıdasın.
abi bak.
Tayfun abi.
Gel ben sana siyah vereyim.
Ya 85 abi adını koyuyorum ya.
Bu kurbanlıktır adam da dananın kesiyor ya.
Yok abi kurtarmıyor bizi.
Bu
Kurtarsa vallahi billahi.
6 tane his.
adam da yazık kurbanlık getirip birer milyar ne olacak?
Ha 1 milyar adam başı düşmüyor
Ya
Valla ne olacak?
ya.
6 tane
Ya bir tek bize bitmiyor ki. Tayfun abi 85 tamam baba.
90.
Yok baba ben şey yaptım.
Vallahi 90.
Kaporanı vereyim seni. Kaporanı vereyim.
90 abi. Yemin ederim zarar ediyor. Allah inanıyor musun?
Vallahi ama bize şey yaptı.
İnan ki Allah zarar.
Ya Samet'e bak.
Ya benle bitmiyor. Tam benle bitmiyor abi. Ben de kurban da.
Bir dakika bir dakika. Samet'e sor. Bir kolimiz kaç para?
Ya tamam biz ben de ya ben de işin içindeyim.
900 milyon.
Ben de oradayım.
He.
Ben de oradayım. Ben de işin içindeyim. Ben.
Yani şimdi biz bunu et veriyoruz ya mübarek.
ya
Tank tank.
Ben
Ya tamam da kardeşim siftah diye vallahi o paraya veriyorum.
ya anladım biliyorum.
vallahi size
Vallahi biliyorum. Tamam.
Yemin ederim.
oyunu vallahi değerinizi bilmiyorsunuz abi ya.
90'ın üstüne ya.
Ya Mustafa abi ben he.
Yapıyor.
Elini tut, elini tut ben ortada.
Biz 90
Ya Mustafa amca
Yok yok.
dedik.
geç geç geç
Ya
Her bir buraya ver.
geç.
korkma korkma. Tut tut.
Abi
Tut tut tamam.
Tuttum.
Sen tut sen.
Ya tut tamam.
Ya
Ya dur.
sen kırıyorsun adamı.
tut. Ya kırma Tayfun abi 90 demiş 90 Allah hayırlı etsin.
Abi kırmayın adamı.
90 yok.
85.
Ya
Ne
Yok 90 yok sana sözü.
etme bu bak
Abi, bir
85.
siftadır diye veriyoruz.
85 85 85.
Gönlün altından
Vallahi
bana bak gel gel.
Tayfun ya.
1 lira daha kabul etmiyor.
Abi yok 85
Dedim 1 lira
Sen elini bana
lira.
daha vermiyor.
ver.
Abi
Baba sözünü ver.
Vallahi vermiyor.
bak bak.
Billahi vermiyor ya.
Ben hayvancıyım.
Bir dakika abi. Abi Allah.
85 çok iyi, hiç
Ama zulüm ya.
Hakkını ver, hakkını ver.
Vallahi 1 lira daha vermedi ya.
Vallahi hakkını vermiyorsun abi.
Vallahi vermedi, billahi vermedi ya.
çok.
Abi 2 milyar size kırdı bu işi.
Yok yok.
Gelmiyorsa Allah hayırlı versin.
O da
86
Guru vallahi kabul etmiyor ya.
88'e de almıyor mu?
86 desem bana gelmez.
Abi bak vallahi kabul etmiyor.
Bulamam.
Tayfur abi yoksa ben şimdi dedim 1 lira daha vereyim.
Ben 86 86.
Ya tamam
Bildirimlerini
Kurban olalım.
Tayfur abiyle bütün şey yap.
Ha.
80.
Yok yok yok.
Tamam.
bildirimlerini tüm yaptım.
Yok yok abi dübe yok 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 yok.
Mustafa amca vallahi sen düve parasını alıyorsun.
Sıkıntı yok Mustafa abi.
Ya
Yok yok.
Biz veriyoruz sen almıyorsun.
ayıptır ya.
Yok sen değerini bilmiyorsun abi.
Gel abi gel gel
Ya Mustafa abi gel
Dostsunuz sen de
sen dostsun.
tamam 85 88.
88 salla gitsin.
Vallahi kabul etmiyor.
Ya ben
Vallahi etmiyor.
86
vereceğim ben.
ya
veriyor zaten abi.
Ben vereceğim ben.
Ya vallahi kabul
3 lira.
yemin ya.
etmiyor. Billahi kabul etmiyor.
Ya bir şey olmaz abi. Adam
Bir yemin ya 2
Abi
başı 500 milyon düşüyor ya.
milyon nedir ya?
Guru kabul etmiyor ki.
3 milyar, 3 milyar adam başı 500.
İki kişi lokantada yemek
Vallahi abi
E kabul etmiyor
yedirdim ya.
Adam
kurban olayım.
6 kişi
başı 500 milyon
E kabul
3 milyara bakıyorsunuz
ya.
etmiyor da.
ya.
Bir kırma ya tamam.
Vallahi.
Vallahi.
Allah hayırlı etsin tamam.
588 ya.
Hayır ver gitsin.
Mustafa abi ya abi gel
Tamam abi iş bitti
Abi
abi ne diyorsun gel.
gel.
Mustafa abi gel hele ya.
hayır ver ya. Yap gitsin yap yap.
Ya
3 milyar abi
Tamam tamam.
Guru attım.
6 kişi ya. Yap gitsin abi.
Tamam tamam Allah hayırlı etsin.
Salla.
Mustafa abi ne diyorsun?
Allah hayırlı etsin ya.
Allah o da yapmasın ya.
88 diyor ben 85.
Abi.
85.
Ya gel abi
86
Abi hayır ver gitsin 3
adam başı 500 milyon yapıyor ya.
Abi vermiyor 1 lira vermiyor dedim.
ya.
Adam başı 500 milyon
Abi bunu
Adam başı 500 lira düşüyor salla.
yapıyor. Ben veririm.
bir dakika yok.
80.
Vermiyor vallahi vermiyor.
Allah
Salla gitsin abi.
Ya sana.
Allah hayırlı etsin.
Yap yap.
Bir dakika bir dakika.
Bir şey söyleyecek.
Ya şu silahı çıkarsana.
Vallahi yap.
Ya silah bir çıkar oradan.
Şu silahı çıkar.
Guru kolum koptu ya.
Çekildi mi tuttu?
Sen dur
Çekildi
Aha karşıyı kızdırdınız sizi.
Vallahi kolum koptu ya.
Ya Allah hayır etsin salla.
88, 88.
Tamam tamam 85, 88.
Allah hayırlı etsin ya.
85.
88 ya.
80,
Allah hayır
Getir
sen de şahitsin.
etsin.
88.
Ben şahidim, 85'ten çıkmıyor.
İsmi yaz, ismini yaz, ismini
85.
88.
yaz haydi.
85.
Abi 88
Mustafa amca sen.
1 lira daha
ya adam başı
Ya adam zorla sana
veriyor mesela konuşuyor.
500 lira ya vallahi
veriyor, sen almıyorsun ya.
Kes.
Ben bir
billahi
Ya
milyarı da
kurtarmıyor.
88 Allah hayır etsin ya,
Kurtarmıyor.
O zaman yarın geliyoruz o zaman.
etme.
Biz yarın geliyoruz.
80 dedi, 85 verdim.
Ya siftah açacağız
Siftahımızı açalım.
Böyle bu
mübarek, siftah açacağız.
Ben yarın geliyorum ben.
Şimdi abi
ismin nedir,
Yarın geliyorum.
86,5 adam verir ben biliyorum.
ismi durdur.
He?
Sen ismin
Mustafa.
Mustafa.
Baba boya getir bu 88. Hiç ne sen konuşma.
Mustafa abi adam başı 500 milyon yapıyor.
Getir.
Diye veriyor, sen almıyorsun.
Bak zulüm yapıyorsun.
Bak inan ki bu paralara yok bu meydanda mal.
Ya tamam. Ya
İnan ki yok.
Zulüm yapıyorsun vallahi zulüm.
Siftah olsun diye vallahi kırmıyoruz, veriyoruz bak sana onu söyleyeyim.
İnan ki Allah kanser bizi koysun.
devamlı aldığım adam var orada şeyde Ardahanlı.
E bu bir devam biz de oradan ya fark eden bir şey.
He. Tamam bir şey demedim.
Salla salla bu adam çoban adam, çoban adam, çoban.
Ya salla salla.
Ya biz tamam bir şey demedik.
3 milyon. Biz sana daha 15 günde
Yap yap. Kırma abi
Ya
bakacağız biliyor musun?
Ya
80.
gençler ya.
15 gün bakacağım tamam.
Ya Allah hayırlı etsin ya.
Yap gitsin Allah hayırlı etsin.
85.
88, 88.
Ya yine 85 diyor ya.
Gelelim.
Şimdi ne oldu böyle? 85 mi?
Bir şey kaç para
88 mi?
Ya sen salla o da almasın abi, sen
86 dedi ya.
Şimdi
86.
salla ya.
abi.
3'te işim bitiyor benim.
Bak ben sana bir söyleyeyim mi?
2 milyar para ya.
Sen pazarını bitir, demiri
2 milyar.
Ya sen
Bitir pazar Samet'e ben
sıcak tut.
salla Mustafa amca da
veririm.
Bura pazar yeridir.
almasın ya, bu nasıl pazar abi?
2'ye 3'e malın başı bir şey yapma.
3
3 olmaz yani.
Ben olsa ben vereyim de benim
Biz de
Ya sen salla o
3 gün
bilelim ki mal veriyor.
da almasın.
psikolojimiz yapıyor.
Sen salla o da almasın.
Mustafa abi neye anlaştı?
He?
Neye anlaştı?
85 86.
Ya 500 bin
Ya amca niye böyle yapıyorsun?
Amca sen az önce 86 dedin.
Bu adam
86 verdim.
88
Ya yok.
malı sana zorla satıyor.
o.
Vallahi sen almıyorsun dostsun diye.
86 veririm.
Hele gel
Tamam Mustafa abi.
Bizim dostumuz bu kadar 2
gel Mustafa abi gel. Böyle olmaz.
Mustafa abi
liraya bizi kırarsa
Biz arkadaşlar
Yaz abi.
valla bire.
ben yükü ben alamam.
Ya ne
88 yazalım.
85
olacak?
Yok yok.
Şimdi onlar
6.
Oo.
Arada 3000 lira bak bak
86 ben ne
Yok
bak sayıyor bak.
yapalım?
abi yok.
Aha.
Bizim
Tayfun abi. Abi ben
Aha
dostumuz bizi 2 milyon.
senin hatırına
sayıyor.
Az.
indim vallahi. Vallahi bir şey demedim.
40 50 hadi.
Yaz abi.
Hayırlaşın gitsin.
Yok.
Gel.
İnan ki.
Abi kapora vermezsen bile ben.
Mustafa amca sen kendi de yürüyorsun, biz de yürüyorsun. Hayır ver gitsin buraya.
Yok bir dakika. Mustafa amca.
ya tamam 86.
Hayır ver
Abi.
Sen en son 86
gitsin 1-2 lira ya.
Ya bu
mı dedin?
He.
kadar insan artık 2000 liranın adı var ya.
Mustafa amca bir dakika bir dakika. Amca kurban kesmiyorsun.
Heh.
Tamam mı?
Abi
Yani bizim de rızamız olsun, senin de rızan olsun.
tabi abi
Olmuyorsa canın sağ olsun.
Ya dinen bile
rızan yoksa hiç verme.
Ama bak ben 100 bin liradan indim.
mal yukarıdan alman lazım kurban malını ya. Allah hayırlı etsin.
Bak ben
Rızan yoksa
Tamam da zorun işine gel.
dostsun diye, dosttur diye 100 bin liradan indim.
Rıza bak sana bir şey söyle.
Tamam mı? Abu danayı götür şu meydana götür, 100 liradan aşağı
Bir dakika. Bir dakika.
Vallahi kimse vermez, billahi vermez.
vermezler ya. Çağır 10 tane dostu çağır, fiyat versinler.
Abi boydan kısa,
Hiç kimse vermez.
Amca Ardahan yayla malıdır.
genişliğine geniş bir şey demiyorum. Bir ikinci.
Boydan kısa olsun, etine bak, çiğine bak.
Şimdi aradaki fiyat ne? Arada ne kalmış?
Abi
Yok yok.
80,
yok yok.
Bir saniye.
Bunlar
88,
Arada fiyat yok ha.
85 dedi.
86.
Hadi.
Biz 90 dedik. Bu da bizim komşumuzdur.
Evet.
Sana
88 dedi.
88'e hayret git.
ben bir şey söyleyeyim mi?
Ha, Mustafa abi ne diyor?
Amca da amca diyor ki 85'ten 1 lira aşağı
Dinliyor musun?
86 diyor, 88 diyor.
yok.
Başka bir şey yok ha.
86 dedim en son, bir şey demedim.
Mustafa abi başını tutmuş gidiyor.
Peki böyle bir şey yapalım mı?
88 son dedi.
Bir saniye, bir saniye.
80 verdi, bu 80 verdi, ben 5 daha verdim.
Ya bunlara da yazık.
Dedim 85.
Tamam 6 yaptınız. Bu da 88 dedi.
Ha tamam.
Arada 2000 lira.
He son ama biz 100'den geldik. Bu 80'den hiç yukarı çıkmıyor.
Arkadaşım bir dakika, arada 2000 liradır.
He.
1000 liranın muhabbeti olmaz. 87 bin lira hayırlı olsun.
Allah hayırlı etsin.
Ha, hayırlı olur.
İnşallah gitsin.
Salla.
Vallahi
Benim elimi
Ha.
Aa,
sallama, benim elim ağırdı artık.
Tamam.
gelen müşteriler senin gibiyse biz
Ya.
Nuri Başkan bitirdi bu işi ya.
burada bayrağı diker gideriz.
87 bin lira hayırlı olsun ikinize de.
Vur burayı. Vur burayı. Defter de ver.
Hadi kolay gelsin.
Ha baba.
Mustafa amca bitti değil mi?
Amca
Götür.
Tamam.
kaporayı verme bize, Samet bizim hesap.
Bir dakika
87 bin liraya bitti pazarlık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Evet.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin inşallah. Zor bir pazarlık oldu.
Allah razı olsun. Amin. Amin. Amin.